Güzel şeyler. Ama bunlar hep statik kalan e, durumda. Ya bilgiyi yeniden nasıl üretebilir onun üzerinde kafa yormak lazım. Ve oraya da kadroyu o şekilde kurmak lazım.
Yoralım. Peki senin hemen sözünden sonra aklıma şöyle bir şey geldi.
Evet.
Ee, şimdi video gösterim yapabiliriz gelen ziyaretçilere aracı.
Tabii o olacak zaten.
Mesela Sepetçioğlu'nun oyunu, bilmem ne yemeğin yapımı,
O en baş şey. En baş şey.
Ha.
bilmem ne şeyinin yapımı, bunları belgesel olarak çekip bizzat yerinde burada ziyaretçilere video gösterisi şeklinde.
İşte o
Tabii olur.
Yani bir yaşlı, eskiden mesela hocam gayet iyi bilir.
Değil mi?
Köy düğünlerinde aşçı teyzelerimiz vardı.
Evet.
Oturup onunla konuşup eski yemekleri, bunu biz Turizm Derneği'nde bir ara yemek yarışması yapmıştık. Dedik ki yani herkes eski yemeklerden yapsın. Ben kırk beş yaşımda yedim e, çullama böreğini. Yani oraya geldi yarışmada baktık ha böyle bir yemeğimiz var. Ve o yarışmada gitti Kastamonu Kültür Müdürü'nün düzenlediği yarışmada ödül aldı. Ha şimdi kendi e, yemek kitabımızı belediye çıkarttı herhalde. Belediye yayınlarından mı çıktı? Bir şey e, Hacı Bekir'in desteğiyle e, araç.
Yok, bizden benim zamanında çıkmadı.
İşte o orada var.
Ha.
Evet. Ben hazırladım. Evet.
İşte yani
Nail Bey, Hacı Bekir'in desteğiyle oldu.
Hacı, Hacı Bekir Hacı Bekir bastırdı.
Peki o zaman şimdi bir de ayrıca video odası falan mı yapmak lazım? Bu tip gösteriler
işte ben evet
hayır onu
yapabiliriz.
evet. Tanıtım
onu o,
Konferans odası.
odası tanıtım odası olabilir.
ona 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 gerek yok.
Şimdi
Çok uygun bir yere bir projeksiyon cihazıyla bir perde konulur. Orada o
Sinevizyon, evet.
Ayrı bir
sinevizyon cihazını
şimdi, şimdi bu, bunlar arkasın,
odaya gerek yok.
Tanıtım odası olabilir hocam bence.
arkasından gelecek şeyler.
İlçe tanıtım.
Yani bir tanıtım merkezinde ister istemez olacak şeyler bu Fahri Bey'in söyledikleri.
Ne işte.
Ama önce aşağıyı düzenlememiz lazım. Ondan sonra bu, bu aşamalara geçmemiz lazım.
Biz şimdi burada fikir dünyasını
Fahri Bey'in
Hocamın dediği gibi ilk
yapıyoruz ya.
söylediği hepsi doğru ama şu aşağıdaki boşluğu, boşluğu evvela bir değerlendirmemiz,
önce ne yapacağız, ne edeceğiz onu tespit yapması lazım.
Şimdi Nail Bey, bu toplantının amacı bütün fikirleri buraya kabaca dökmek.
canlandırmamız doğru.
Döktükten sonra zaten tasvir edeceğiz. Aklımıza ne gelirse burada söyleyeceğiz.
Söyleyeceğiz.
Belki bu toplantıda tam sonuç çıkmayabilir.
Tabii.
Net bir şey bir daha toplanacak. Ona göre değerlendirme yapacağız.
Zaten bir kere bir kere encümen en başta birincisi yap, yap, yani iş takvimi belli.
Fikir alacağız.
Encümen kararı çıkacak. İki yönetmelik hazırlanacak. Hangi rehberler tutacak, ne yapacak? Kaç personel lazım? Bunun fizibilitesini yapmak lazım. Ya iki personel mi, üç personel mi? Çünkü böyle bir birimi dışarıdan ziyaretçi açtığınız zaman muhakkak cumartesi pazarı açmak durumundasınız. Yani ilçe halkı olsun olmasın dışarıdan gelen birisi şurada arabasını durdu, daha böyle bir tanıtım merkezi varmış, kapısına geride kilitli gördünüz. Ben dört buçuk sene izin kullanmadım cumartesi pazarda dahil. Tek başıma Kent Tarihi Müzesi'nde cumartesi pazar dahil orayı açtım.
Onun kapısının ayrı olduğu iyi olmuş o bakımdan.
Evet, evet.
Yani bir belediye kapalıyken o orası, o kapı çalışır.
Onun için o çok önemli, çok basit gibi yani halledilebilir bir konu gibi geliyor ama iş personele geldiği zaman problem oraya orada çıkıyor. Yani siz ne kadar mükemmel bir şey dizayn edersiniz edin, üçüncü şahıslarla çalışmaya başladığınız zaman onun yapacağı bir hata her şeyi sizin yaptığınızı bir anda üzerine kalem Çeker.
Evet. Şimdi o zaman bir personel odası şart. Bu personel odasında bilgisayar şart. Bu bilgisayarda gelen bütün malzemelerin envanterinin kayıtları, numarası beraber bulunması lazım.
Tabii, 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 tabii.
Personel odasında.
Tabii.
Değil mi?
Tabii.
Hayır, senin dediğin ben yazdım.
Televizyon, bilgisayar,
Zaten
Enis'ten kara başka
efendim,
bir, bir müdür, bir personel
çalışan personel.
hesap makinesi neler var siz sayabilirsiniz onları.
odası var. Müdür, personel odası.
Müdüre gerek yok yani.
Yani orada sizin kullandığınız bir sürü var.
O kadar odamız yok yani. Personel odası.
Projeksiyon, şu anda projeksiyon cihazı her şey hazır. Bir bilgisayar veya dizüstü bilgisayarda şey her türlü orada şeyi yaparsın.
Hocam ortada bir yere tam o iki tane merdiven altın olduğu geniş alan var.
Evet.
Orasını şöyle bir perde koysan gelen orada hem seyreder hem gezer.
Evet.
Orada devamlı çalışma çok önemli değil.
Duvar da olur. Boş duvar varsa iki.
Evet.
Girişte hemen o koridora konur yani.
Tamam.
Tabii, tabii, tabii.
Yani onda bir sıkıntı olmaz yani. Koridora bir perde, işi bittiği zaman perdeyi kaldırıverir.
Yani şimdi mesela Enis Bey'in yaptığı çok iyi şeylerden biri bir minibüs alıp üç yıl, dört yıl boyunca tüm okulların bütün öğrencilerini e, dönüşümlü olarak Kent Tarihi Müzesi'ni gezdirmişti. Bu yapılabilir. Yani hani kendi insanınızı anlatma e, diyorsunuz ya.
Evet.
İlkokul öğrencilerinin işte ana sınıfından başlayıp meslek yükseklik okuluna kadar periyodikler halinde veya şey halinde iş programı dahilinde birer gün, birer saat gelip burada oradaki görevli mi anlatır veya bir briefing şeklinde mi olur? Bu anlatılır.
Evet. Güzel. Başkanım siz hiç konuşmadınız.
Şimdi burada ben hep dinliyorum, müstefid oluyorum.
Sizin fikriniz yok mu?
Yıllardır özlemini çektiğim bir husus. Bu e, tarihi binanın restorasyonu, e, o eski ihtişamlı e, durumuna kavuşturulması hususu benim yıllardır e, özlemi çektiğim bir husustu. Bağımsız e, bir kent müzesinin de keza aynı şekilde oluşturulması, o da e, özlemle böyle e, belleğimi meşgul eden bir konuydu doğrusu. Şimdi ben bunun gerçekleşmiş olmasından dolayı büyük memnuniyet duyuyorum. Onun için belediye başkanına teşekkür ediyorum.
Ben sizlere teşekkür ederim.
Evet, İnşallah, inşallah bu e, arzuladığımız konularla tahakkuk ederse o zaman e, dört dörtlük bir iş olacak.
Sizler bizim öncümüzsünüz. Sizlerin fikri başladık, bitecek inşallah inşallah.
Şimdi evet, e, Kaymakam Ömer Ulu vardı, Abdullah Bey bilir herhalde, Abdullah Bey sizin belediyede.
Allah izin verirse.
E, Ömer Ulu zamanında toplanan bir sürü kıymetli objeler vardı.
iki bin yılında Ömer Ulu Kaymakam Bey vardı.
Toplayan da bendim.
E, efendim, toplayan da sizsiniz herhalde.
Toplayan da ben.
Ha.
E, bu
Kavga eden de bendim ama.
efendim?
Kavga eden de bendim.
Evet.
Çünkü siz onu kayda sokmadan oraya derme çatma götürüp köylerden attınız. Ellerinde belge yok. Yani oraya e, dedim ki kaymakamlıkta liste şey edin, gidin müzeden eleman alın, onları belgeleyin diye. Şimdi bakıyorum orada eser bile kalmamış.
Ne şey edecek? Demin ben başlangıçtan beri bir şeyi zapt etme, rapt etme. Geliyor belediye başkanının birisi bunu yapıyor, öbürü diyor ki onu kaldırın orada neymiş, biz orayı arşivimizi koyarız bilmem ne. Esas şeylere bağlamak, yani şu açılacak şeyi bir daha yıkılamayacak temelleri atmak lazım.
Kimse kaldıramaz. Yönetmelik, meclis kararı ve yönetmelikle meclisten onay çıktıktan sonra kimse kaldıramaz.
Evet. Evet. E işte onun için diyorum ben.
En, envanter, envanter de yapılmış zamanında.
Evet.
Kayboldu gitti. Ne oldu?
Envanteri var onun. Ee, e, şey, müdürüm, e, müze, müzeden eleman gelmedi. Üç defa o konuda yazı yazıldı.
Bak camide, bizim yukarı camisine gelmişmiş.
Şimdi, şimdi müze, müzenin çok büyük kabahati var o konuda.
Evet.
Orada on dört, on dört parça arkeolojik eser var. Ben e, hem etnografik malzemeleri hem de şeyi toplayanlardan biri benim. O, hatta Ömer Ulu'yla da kavga ettim ben.
E, tamam.
Yani kavga ettim derken bunun e, yani etnografik eser toplama kanuna muhalefet olduğunu inanmadı bana. O dönem Halk Eğitim Müdürünü gönderdi Kastamonu'ya. Kastamonu'daki müzeden dediler ki toplayamazsınız. Ondan sonra biz toplamadık. Bir başkasından eser satın alma yoluyla alındı. Buraya Sağlık Meslek Lisesi idi o zaman, buranın bir deposuna kondu.
İlk, ilk seçildiğinde buradaydı.
Bu oda, bu oda yapıldı.
Ha? Şeyde de kaymakamlıkta da vardır. Orada kama, tabanca, terazi, tartı aletleri, ağırlıklar falan var.
Orada yok şu anda, bilmiyorum şu anda.
Onlar kaymakamlıkta onlar.
Şimdi bak
Onda da yok şimdi yukarıda.
Ben görmedim, yok.
listesi olacak. Efendim müzeye tasdiklettirilecek.
Tabii tabii tabii.
Bilmem ne. Yani öyle derme çatma toplayamazsınız kaymakam bey dedim.
Şimdi yani
Siz dedi aracı yapılacak şeyi engelliyorsun. Yok dedim. Ben kanuni yolunu gösteriyorum. Yarın siz gittikten sonra orada hiçbir eser kalmazsa veya e, gelen kaymakam bu benim hoşuma gitti, benim efendim evimin önüne çekiver şunu derse ne olacak dedim.
o konuda yönetmeliği de biraz esnetmişler galiba.
E,
Arkeolojik parkları e, kurma imkanı var. Yani buradaki bahçe müsait olursa arkeolojik eser falan da bahçeye koyma. İşte var şeyde mesela yukarıda bir e,
tabii işte devamlı kanun değişiyor.
O kabartmalar falan konabilir mi?
kaya me- e, şey var, e, kaya mezarı var yukarıda. Toprağın içinde duruyor. Kızılören'e giderken bir tane e, çok ilginç bir kaya mezarı var, duruyor.
Onları koyabiliyoruz yani.
Yani onlar
Ya vallahi Fahri Bey ben e, <laughs> kendi kendime sabahleyin gelirken e, oraya giden herkesin bir eseri var. Ben dedim bir arkeolog olarak e, efendim Peristoloji bölümünün belgeleri var. Yani oradan da şey Kastamonu'da hani sayılı adamların içindeydik ama bir şey hazırlayıp da aracıma yardımcı olamadım diye.
Onu
Yani kalesini şey ettik, burayı koruduk. İlkin Kültür Bakanlığı'na aldık. Kültür merkezi yapmak için o sayede ayakta durdu. Aşağıda efendim e, hamamı şey ettik. Kale işleri elimizden geldiğince restore ettik. Kütüphaneyi yaptık. Kendi çapımızda ufak tefek bizim de katkılarımız oldu.
Siz de idari anlamda şey yaptınız. Yani olsun.
Da işte o şey.
Pa- Paşamın hakkına tecavüz etmiş olmuyorum. Buyurun paşam.
neyse paşam kaldığınız yerden devam edin.
<laughs> Lütfen sözümü kesmeyin. Şimdi e, yeniden e, obje toplanması için e, belediyece veya kaymakamlıkça e, komite oluşturulması hususunu düşünüyorum ben. E, envanter, bu objeler toplandıktan sonra yeniden bir envanter yapılması gayet e, lazım. Ve komiteye, o komiteye bu işten anlayan bir e, kadının da alınması gerekir. İçeride bakın kadın yok. Halbuki bulunması lazım. E, sonra bu video görüntüsünden bahsedildi. Gerçekten o tanıtım odasına e, bir video görüntüsü ile ilgili e, bir şeyin ilave edilmesi lazım. Aklıma gelen şeyleri böyle yazdım ben. E, mesela kadın kıyafetleri, erkek kıyafetleri, zıpka, kuşak, cerken, gocuk, yelek, çarık, dolap, bunlar e, yani tanımıyor artık. Şimdi dolap sor, sorsanız bir çocuğa, dolap nedir bilmez, çarık nedir bilmez. Bunların toparlanması lazım diye düşünüyorum.
Sergi mesela cisler geri sardı.
Gelin sandıkları var mesela, gelin sandıkları, aynalı, renkli tenekeden yapılmış gelin sandıkları vardı. Bunların bulun, aranıp bulunması lazım.
Bu konuda Fazıl Paşam parantez açayım, Çetin Bey'in güzel bir önerisi vardı. Bir form hazırlanacak. Bu formlar muhtarlara ve okullara dağıtılacak. Yani halka dağıtılacak ki bu formlara göre envanter toplanacak değil mi Çetin Bey?
Evet. E, tabii şimdi artık belediye düşüyor o vazife. Ee, beşik mesela. Zamanında beşik artık tarih olmuş.
Evet.
Beşiğin teferruatı vermez.
Oldu.
Sübek.
Ya.
Genç adamlara sorsan sübek nedir?